Ordu bizim ordumuz. Bakın ben on yedi yıl üniforma giymiş bir insanım. Ve e, milli ve manevi değerlerime bağlı olduğumdan dolayı asla da disiplinsiz olmadığım, disiplinli olduğuma dair bütün sıralı komutanlarımdan defalarca takdirnameler, ödüller almama rağmen daha atılmadan birkaç ay öncesinde Jandarma Genel Komutanı tarafından dahi e, başarılı, disiplinli çalışmalarımdan, birliğimi fevkalade e, yetiştirmemden dolayı ödül almış bir insanım. Birkaç ay sonra disiplinsizsiniz diye e, milli ve manevi değerlerinize bağlılığınızdan dolayı e, rütbenizden oluyorsunuz.
iki bin iki yılında değil mi? Ee, görev, iki bin iki yılının sonunda görevden alındı.
iki bin iki yılı sonunda, evet sonunda. E, şimdi madem, madem inanca tepkilisiniz, İslam'a tepkilisiniz, din karşıtısınız, o zaman açık açık deyin ki ben bu subayı, astsubayı dindar olduğu için, namaz kıldığı için, oruç tuttuğu için, eşi tesettürlü olduğu için, ne bileyim İmam Hatip kökenli e, hanımla evlendiği için atıyorum. Ben dindar istemiyorum. Niye millete karşı bu samimiyeti gösteremiyorsunuz? Disiplinsiz olmadığını bildiğiniz halde madalyalı subaylarımız var atılan. Astsubaylarımızın hepsi birliklerinde fevkalade e, parlak e, sicilli olan e, personelimiz. Niye disiplinsiz diyorsun? Niye yalan söylüyorsun? Niye iftira atıyorsun? Şimdi orduyu yıpratmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bizim ordumuz, ordumuzun çok şanlı bir geçmişi var. Biz o teamülden geliyoruz. Bizde itaat kültürünün kırılmaması lazım. Bakın ben e, buradan e, kamuoyuna şu mesajı vermek istiyorum. Silahlı kuvvetlerin manevi şahsiyetinin rencide olmaması lazım.
Yani bunu da altını çizmek gerekiyor.
Çizme tabii. Bu
Milletimizin gözünde e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ordunun, askerin bir e, dokunulmazlığı var, öyle diyelim. Dokunulmaz.
o ince perdeyi yırtmamak lazım. Çünkü asker gerçekten onurlu ve şehit olmak üzere bu üniformayı giyen, bayrağının, silahının, Kur'an'ın üzerine şehitlik mefkuresi ile yemin eden bir insan. Yani mesleğine başlarken şehadet e, onun mesleğinin taçlandırdığı son noktası. Şimdi böyle bir mesleğe başlayan insanın ve peygamber ocağı diye sıfatlandırılan, kendi emrine verilmiş vatan evlatlarını da Mehmetçik gözüyle, Efendimizin emaneti gözüyle değerlendiren bir nesli siz e, silahlı kuvvetlerin dışına atarsanız yarın bir gün Allah Allah diyecek. Allah göstermesin. Biz Kurtuluş Savaşı'nda çarığını yiyerek bugünlere gelen bir nesliz. Allah o günleri göstermesin ama etrafımız kan kaynıyor. Bakın bu coğrafyada etrafımıza bakın, Balkanlara bakın, e, Türkiye Cumhuriyetlere bakın, Ortaya, Orta Doğu'ya bakın, Arab, e, Arap ülkelerine bakın.
Orta Doğu, Orta Doğu.
Hepsinde kan kaynıyor. Bizim kudretli olmamız lazım. Ama bu kudretimizi milli ve manevi değerlerimize dost bir şekilde yapılandırmamız lazım. Bizim dinimiz bütün insanlara karşı adaletli davranmayı emreden bir dindir. Hazreti Ömer'in sözü bütün mahkemelerimizde yazmaktadır. Adalet mülkün temelidir. Bakın ben hem hukuk nosyonu olan bir hukukçuyum, avukatım. Silahlı Kuvvetler'den atıldıktan sonra ikinci üniversite olarak İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni okudum ve şu anda İstanbul'da serbest avukatlık yapıyorum. Ve hukukun teamüllerini, gereklerini çok iyi biliyorum. Buna rağmen on yedi yıllıkta bir silahlı kuvvetler geçmişim var. Bu vatanın evladını çok iyi tanıyorum. Bu vatana evlat yetiştiren anne babanın psikolojisini çok iyi tanıyorum. Dolayısıyla siz silahlı kuvvetlerin bünyesinden din olgusunu çıkarırsanız, şehadet olgusunu çıkarırsanız, Allah rızası olgusunu çıkarırsanız, o silahlı kuvvetler yarın bir gün memle- milletinin kendisine en çok ihtiyaç hissettiği zamanda Balkan Savaşı'ndaki e, perişaniyeti yaşar. Yani burada çok ince bir e, siyaset takip etmemiz lazım. Silahlı kuvvetlerin manevi şahsiyeti rencide olmadan, ordumuzun izzetine halel gelmeden ordu içerisinde kendi silah arkadaşlarına silah doğrultmuş ve onu hain olarak yaftalamış, bunu da yalan ve iftiralarla yapmış olan çok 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 az olan bir azınlığın ayıklanması, yargılanması ve ağzına biber sürülmesi lazım.